Kesin orada unuttum ya. Yok işte yok. Alo Musti. Ya Türkçe kitabımı bizim mekanda unutmuş olabilirim. Ee, ödevi nasıl yapacağım? Birlikte gidip bakalım mı? Tamam, çıkıyorum ben. Görüşürüz. Geceleri burası çok ürkünç oluyor.
Korkma, yanında ben varım ya.
Yo, korkmuyorum ki. <gasps> Duydun mu?
Neyi?
Dur.
İçeride biri var.
Bedir olmasın.
Hadi yürü basalım. Yakaladık seni Bedir. Sen kimsin ya?
Ben, ben bir şey yapmadım.
Evimize girmişsin. Keklerimizi yemiş.
Çok açtım. Gerçekten kızmayın bana.
Demek mekanımıza gelip dağıtan yemeklerimizi yiyen sendin.
Bedir'in günahını boşuna aldık.
Ne işin var senin burada?
Ben evden kaçtım. Gidecek yerim yoktu. Çok da açtım.
Evden mi kaçtın, niye?
Üvey abim beni dövecekti.
Niye?
Bir arkadaşı var. Tek göz diyorlar ona. Onların ikisi çok kötü şeyler yapıyorlar. Onları duydum. Üvey abim beni dövecekti. Zor kaçtım.
Annenle babana söyleseydin.
Annem yok. Babam da sarhoş, alkolik. O beni dinlemez. Hem dinlese de anlamaz.
Polise gidelim o zaman.
Olmaz olmaz. Sakın beni polise vermeyin. Polise verirseniz beni, üvey abim beni bulup öldürür.
Ne yapacağız peki?
Bu saatte bir şey yapamayız. Sen bu gece burada kal. Bizim eve dönmemiz lazım.
Hı hı.
Yarın biz sana yiyecek bir şeyler daha getiririz ama biz gelene kadar sakın çıkma.
Çıkmam çıkmam.
Sana yardım edeceğiz ama önce takımı toplamamız lazım. Biz şimdi gidiyoruz. Sen burada güvendesin, merak etme.
Tamam. Çok sağ olun.
Şurada battaniye var. Akşam yatarken örtersin, üşümezsin.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Biz şimdi gidiyoruz. Hadi eyvallah. Sakın buradan dışarı çıkma. Hadi Çiğdem.
Tamam, çıkmam.
Şu Ali denen çocuğu saklayacak mıyız peki?
Ya onu sonra düşünürüz de. Çocuk Bedir'i ne yapacağız abi? Çocuğun hiçbir suçu yokmuş. Boş yere suçlamışız. Gidip özür dileyelim.
Bence de.
Oo Bedir. Geçmiş olsun kardeşim. İyi misin?
İyiyim sağ ol.
İyisin iyi. Kanka çok özür dileriz ya. Yani senin günahını aldık. Bizim kayıtları sen çalmamışsın.
Özür dileriz.
E, kusura bakma kardeşim ya. Bazen biliyorsun böyle şeyler oluyor.
Ufak bir yanlış anlaşılmıştı.
Nihayet anladınız yani.
Anladık anladık. Yani gözümüzle gördük başka bir çocuk. Adı Ali.
Evden kaçmış, bizim mekana sığınmış. Durum bu. Ona yardım etmemiz lazım. Okuldan sonra toplantı var.
Yaşasın, yeniden beş kardeşler takımı olacağız.
Vallahi ben gelemem, benim işim var.
Ne? Hayda.
Ne demek işin var? Senin ne işin olabilir ki abi?
Vallahi başka arkadaşlarım var, onlarla takılacağım.
Adam baya baya gelmedi ya lan.
Hayır, benim bildiğim bizden başka arkadaşı yok ki.
Yok tabii ya. Hepsi yalan dolan. Akla sıra afra tafra yapıyor işte. Burada kimse yok.
Gitti mi acaba? Ali.
Buradayım.
Heh, gitmemiş. Selam, ben Memo.
Merhaba.
Bunlar senin.
Senin bir üvey abin varmış. Niye ondan bu kadar çok korkuyorsun?
Kötü şeyler yapıyorlarmış. Nedir yaptıkları?
O gece erkenden yatmıştım. Sonra...
Abi, ben oyunu güncelledim.
Tamam, dört çocuk var şimdi. Benden komut bekliyorlar. Onların hepsini yarın toplayacağız.
Mekanı ayarladın mı sen?
Evet, adresi direkt yazmıyorum. Ne olur ne olmaz. Yılanlı sütunu biliyorsun.
Evet.
Aslanlı Çeşme'yi geçince on iki numara. Fotoğrafını atacağım ben sana.
Tamam, anladım.
Aslanlı Çeşme.
Ali. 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 Gel buraya. Gel buraya. Bizi mi dinliyorsun lan sen?
Ben bir şey duymadım.
Bizi mi dinliyorsun?
Ben bir şey duymadım.
He?
Aa.
He?
İşte o gece zor kaçtım ellerinden. Ama onları duyduğumu anladılar. Başım dertte. Çok şey biliyorum. Onlar Tek Göz diye bir bilgisayar oyunu kurdular. O oyunu oynayan çocuklarla konuşup onları kandırıyorlar.
E, ne yapıyorlar son çocuklara?
Onlara iyi görünüp arkadaş oluyorlar. Sonra da bir yere çağırıyorlar.
Sonra?
Çocukları kaçırıyorlar.
Polise haber vermeliyiz.
Sakın, sakın ne olur polise gitmeyin. Abim beni öldürür.
A- ama yani onlar çocukları kaçırıyor. Polise söyleyelim, polis onları yakalar.
Ne olur polise gitmeyin. Bakın ben isterseniz buradan giderim.
Tamam, korkma. Biz gelene kadar burada saklan. Sakın da bir yere gideyim deme.
Tamam.
Hadi biz de gidelim. Evden bekliyorlar. Yarın bakarız.
Görüşürüz Ali.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Sen de.
Şimdi beni iyi dinle Bedir. Artık tanışmamızın vakti geldi. Bundan sonra yalnız olmayacaksın. Biz seninle çok iyi iki dost olacağız.